Arkadaşlar hepinize Sapanca'dan selamlar. Bugün Megane üç Coupe ile beraberiz. Aslında bu Megane üç Coupe'nin özelliği uygun fiyatlı, güzel bir tarzı olan dizel bir araç. Yani az yakan bir araca sahip olabiliyorsunuz. Gayet güzel bir tasarım var. Bindiğinizde sizi iyi hissettiren bir araba. bir beş dizel motorumuz var arkadaşlar. Aslında burada en önemli detaylardan biri kupe olması ve dizel olması. Yani az yakıt yakarak bu arabayla güzel eğlenip gezebiliyorsunuz. bir beş dizel yüz beş beygir motoru var normalde. Ancak bu araca Stage bir bir yazılım yapılmış. Tabii biraz daha seri bir hale getirilmiş. Bakalım sürüşte buna değineceğiz. Ancak bu arabaların tabii bir alt dizelleri de bulunuyor. Hatta bir dört turbo modelleri de var. İlanlarda bunları görebilirsiniz. Benim de baktığım, bir süre önce incelediğim araçlardan biri. Gelin beraber Megane üçe bakalım. Megane üç Coupe'yi beraber sürüp inceleyelim. Sapanca'nın güzel doğasında sizlere güzel bir sürüş sağlamaya çalışacağız. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi gelin videoya geçelim. Öncelikle şöyle sizlere anahtarını göstereyim. Aslında bildiğiniz, tanıdığınız bir Renault Megane anahtarı. Bu araçta da aynı şekilde kullanılıyor. Aracımızın ön yüzünü görüyorsunuz. Aslında ön yüzü Megane üçler birebir aynı neredeyse. Tamponlarımızda farklılıklar bulunuyor. Biraz daha sportif ögeler var. Ama ben arabanın ön tasarımını beğendim. Baksanıza güzel duruyor bu şekilde. Hafif bir basıklığımız var araçta. Bu arada bakın mercekli farlar var ya, bu mercekli farlar adaptif farlar. Yani yönlendirilebilir. Sağa sola çok rahat bir şekilde dönebiliyor. on yedi jantlarımız bulunuyor. Orijinal jant kullanılmış. Aracımız turuncu renkte. Bu aracın lansman rengi bu renk arkadaşlar. Bu arabanın en önemli yeri totosu. Tasarımını çok beğendim. Arka tasarımı bu arabayı tamamen toparlamış. Normalde hatchback'lerin tasarımlarını falan çok beğenmezdim ama bu araba böyle oturaklı duruyor. Bu böyle arkadaki spacer'la beraber. Sizlerden de bu araç hakkında yorumlar bekliyorum. Kullanmış olanlarınız varsa yorumlara yazarlarsa sevinirim. Aslına bakarsanız standart bir motoru var. Burada dış tasarımda bir farklılık gözüküyor. Asıl ayıran taraf bu. Arka tarafa gelmişken sizlere bagajını göstereyim. Şöyle bagajına baktığımızda anahtardan da bagajımızı açabiliyoruz. Aynı şekilde farlarımızı da bakın. Buradan bagajdan yakabiliyoruz. Farlar sadece şu üst tarafta yanıyor. Kupe araçlar bende mantıklı bir hal almaya başladı. Eskiden kupe araçlara karşı biraz soğuktum. Binmek istiyordum ama korkuyordum bir yandan yetmez diye. Ama arkadaşlar kesinlikle yetiyor. Eğer ki iki kişiyseniz, yeni evlenmişsinizdir, bu araçlar çok mantıklı. Şehir trafiğinde mükemmel bir sürüş oluyor. Ekstra üzerine bir de tarzı var tabii ki. Güzel görüntüsü var. Beni cezbediyor. Kupe araçlar ülkemizde çok fazla tutmasa da bence alınacak araçlardan biri. Bakın bagaj ne kadar geniş, görüyor musunuz? Aslında hatchback arasında hiç fark yok. Belki de bu hatchback'ten daha geniştir. Sadece derinlemesine, yani yükleri atarak yüklüyorsunuz. Aynı Scirocco'da da olduğu gibi biraz daha derine atıyorsunuz ama burada bu bagajla beraber kesinlikle bir rahatsızlık yaşamazsınız. Hatta koltuklarınızı da yatırıp rahat rahat ilerleyebilirsiniz. Bakın burada tarihi görüyor musunuz? on yedi sıfır üç iki bin dokuz tarihinde bu parça üretilmiş. Şurada Renault amblemini de görebiliyorsunuz. Şöyle kapatalım. Düğmemizi buradan açıyoruz. Biraz Renault araçları işte böyle yıpranıyor arkadaşlar ama bu iki yüz seksen binli bir araba. O yüzden ona göre de biraz değerlendirmek lazım. Arka bölümde park sensörümüz de bulunuyor. Şöyle ön tarafta detaylara baktığımızda dışarıda herhangi bir ekstra donanım yok ama adaptif farların olması güzel bir durum. Burada aynalarımız katlanmıyor. Tabii bu araçların dolu paketlerini aldığınızda cam tavan geliyor. İşte katlanır ayna geliyor. Büyük jantlar geliyor. Bu arabayı G T Line paket olarak da satın alabiliyorsunuz. Bu araç Dynamic paket. O yüzden tabii ki bu şekilde eksik donanımları var. Ama dediğim gibi ekstra opsiyonlarla bu araçların dolu paketleri de alınabiliyor. Şimdi gelin içeri göstereyim. İçeri de baktıktan sonra Şöyle güzel bir sürüşüne geçelim. Bu araçta çerçevesi cam yok. Biraz Scirocco'ya da kıyaslayacağım, onu söyleyeyim sizlere. Mesela Scirocco'nun da adaptif farlı versiyonları var. Benim aracımda halojen. Scirocco'ların fiyatları bunlara göre biraz daha pahalı. Bu araçların biraz daha uygun olarak geçiyor. Bunlarda çok fazla dizel model görebiliyorsunuz. bir dört turboları çok fazla göremiyorsunuz ama dizeller tutuluyor zaten. Scirocco'da dizel motor yok. Büyük bir kapı var tabii ki. Bu aslında kupe araçların en güzel detaylarından biri olduğunu size söyleyeyim. İyi hissettiriyor. Bir de ekstra böyle büyük kapılarda bakın şöyle bir artı parça olur. Bu sayede kapının rigidliği sağlanmış olur. Kapı yolda giderken titremez ya da kapattığınızda kötü bir şekilde kapanmaz. Koltuklarımızda airbaglerimiz var. Önde airbag'imiz var. En güzel detaylardan biri aslında şöyle güzel bir gösterge var. Fluence'de bulunan gösterge bu araçta da bulunuyor. Bunun olması çok hoşuma gitti açıkçası. Ve normalde hep bunun böyle ampulleri patlamış olur bu araçta. Tüm ampuller çalışıyor o çerçevesi. Kontağınızı bu şekilde takıyorsunuz. Kartlı sistem yıllar önce geldi. Renault bunu bence çok güzel yaptı. Taktığınız anda kartınızı yarım kontak yapıyor. Mazotumuzu, hararetimizi bu ekrandan kontrol edebiliyoruz. Aynı şekilde yol bilgisayarımız var. beş buçuk litre yakmış. E, çok aşırı yavaş da gelmemiş arkadaşlar. Performansı ortalama hızlarda kullanılmış. Teybimiz bu şekilde, yine tomtom olan teyipleri de bulunuyor. Hani o Fluence'de gördüğünüz gibi büyük teyip ekranları bulunuyor. Hoparlörümüz burada, ses sistemine bakarız ama büyük ihtimalle zayıftır. Genelde zayıf oluyorlar. Deri döşemeler bakın burada da devam ediyor. Şöyle kapımızı yavaşça kapatalım. Büyük bir kapı, çerçevesiz olması biraz daha zor kapanmasını sağlıyor. Ağırlığı fazla. Burada bir döşeme yapılmış. Aslında şunu söyleyeyim sizlere. Ön yüz Megane üçün hatchback ile, station ile hepsiyle birebir aynı. Herhangi bir ekstra fark yok. Burada dijital bir klima kullanılmış. Vitesin hissiyatları falan da yine o Clio'larda olduğu gibi hissiz bir vites yani. Keyif almıyorsunuz vites atarken. Onu fark ettim. A U X için çıkış var ama bu biraz daha farklı bir çıkış. Bunun da kabloları satılıyor. Aynı o televizyon, eski televizyonlarda bağlantı yapardık bilirsiniz. Buradan A U X bağlantısı yapıp teybinizden müzik dinleyebiliyorsunuz. Bizim o Clio'muzda, eski Clio'muzda var bu. Yine deri koltuklar devam ediyor yan tarafta da. Arka tarafta deri koltuğumuz var. Bu arada şöyle hızlı tren de buradan geçiyor. Deri koltuk olması güzel. İyi hissettiriyor ama tabii sıcaklarda biraz insanı yoruyor. Bu arabayı isteyen arkadaşlar çok fazla. Uygun fiyatlı bir kupe almak istediğinizde Renault Megane ciddi bir seçenek. Gelin beraber sürüşümüze geçelim. Olabildiğince size performansını bu arabanın göstermeye çalışacağım. Maalesef Sapanca'da virajları gösteremiyoruz ama elimden geldiğince sizlere görüntü almaya çalışacağım. Aslında debriyaja da gerek yok. Araç bu şekilde çalışabiliyor. Bugün fena bir sıcak var. Bakın otuz iki derece. Yani Sakarya için bu bayağı bir yüksek derece, öyle söyleyeyim sizlere. Bunlar da hep kroniktir mesela. Bak burası aşınır. Sonra mesela klimanın tuşları soyulur. Gene Allah'tan senin çok soyulmamış. Teyip soyulur mesela. Teybin soyulmamış. Ya Renault'larda arkadaşlar yıpranan parçalar oluyor. Ancak her markada bunlar var. Yani sadece bu Renault'a özgü bir durum değil. Ee, kullanımla, hatta kişinin elindeki terle bile fark ediyor. Yani bu direksiyondaki derinin çıkmasının en büyük sebeplerinden biri kremler ve ter. bir beş dizel aracımızla şöyle sürüşümüze başlayalım. yüz otuz beygir gücünde çekiş var. Onu direkt hissediyorum. Ayağımın altında gaz olduğunu hissediyorum şu anda. Bakalım nasıl gidecek bir beş dizel.
Harbiden kafa kaldırıyor ya araba.
Kaldırıyor. Arkaya doğru da yaslıyor.
Evet. Yani yazılım fark etmiş çünkü yüz beş beygirlik ben normal dizeller de kullandım. bir beş dizeller bu kadar değil yani. Ve bir beş dizellerin özelliği böyle yüze kadar çok seriler. Yani o torku böyle hissediyorsun içinde. Arkadaşlar kupe olmasına rağmen konforlu. Başta onu size söyleyeyim. Mesela benim Scirocco'ya göre bu araba bayağı konforlu ama tabii burada şöyle bir durum var. Bu aracın on yedi jantları bulunuyor. Üzerine bir de süspansiyonların konforlu olduğunu anlıyorsunuz. Şu an şehir içi sürüşünü de görüyorsunuz Sapanca'nın merkezinde. Debriyajı tüm Renault'larda nasılsa bu araçta da öyle. Biraz alışmanız lazım. Biraz farklı bir debriyaj. Hani hafif, hafifle ilgili sıkıntı yok. Çok sert bir debriyaj değil. Ama işte ya debriyajı, vitesi bunlar böyle aman aman keyif veren detaylar değil. Burada motor biraz daha keyif veriyor. Ben bir beş dizelin sesini seven bir insanım. Böyle o tırıltısı, hafiften gelen arkadan o turbo sesi. Bunlar beni böyle açıkçası hoşuma gidiyor. Benzinli araba ne kadar çok kullansak da e, dizeli de seviyorum. Dizelin o tork hissiyatını, yani gitmese de gidiyormuş gibi hissettirmesi var ya.
Evet.
O bak mesela nasıl sarıyor şu anda.
Şeyi yaktı direkt. E S şeyi.
Ha, E S P. Evet, sarıyor sarıyor araba. Direkt gideceğim diyor. Bir de yerler de şey sıcak.
Tutunamıyor.
Devrini yakaladığı anda gideceğim diye uğraşıyor. Birazdan zaten ana yola çıkacağız. Kadranlar müthiş. Kadranların okuması müthiş, onu söyleyeyim. Keşke bu kadranların böyle arka plan rengi değişse. Mesela spor modu aldığını düşünsene, kırmızı yandığını. Ve çok zor bir şey de değil. Bu sadece kadranda ne var biliyor musun? Arkadan bir aydınlatma var. Yani çok eski bir teknoloji. Birkaç L E D ile aslında yapılabilecek. Büyük ihtimalle yurt dışında bunu yapanlar bile vardır. Yani arka plan rengini beyaz yerine kırmızı olarak yapsan, ya bu arabanın sportifliğine ne kadar etkisi, etkisi olur biliyor musun?
Tek şey var. Parlaklığını kısabiliyorum.
Ha, parlaklığı ayarlanabiliyor.
Sol tarafta bir şey var.
Evet. Mesela şöyle yola bağlandık. Buralarda yollar çok düzgün değil. O yüzden dip gaz da yapmak istemiyorum arabanın alt takıma zarar vermemek için. Bu arada arkamızdan bir S-Class geliyor. S-Class aynadan daha iyi sıkıntı çıkarıyor. Yani arabayı kafa kaldırmış şekilde görüyorsun, öyle söyleyeyim. Ama iki bin devirden sonra ya yazılım çok yakışmış bu arabaya. Ve gaz pedalı bir farklı, ben sana söyleyeyim. Sen diyorsun ya yarım gaz basıyorum diye.
Hı hı.
Aslında tam, tam gaz basıyormuş gibi gidiyor araba.
Evet. Yarıda tam gibi gidiyor.
Allah Allah. Ya.
Çok garip bir durum, evet.
<laughs> Bence bunun bak yazılımı falan oynamış olabilirler. Ben tam da basıyorum aynı gidiyor, yarım da basıyorum aynı gidiyor.
Hiçbir şey değişmiyor. Yarıdan sonrası aynı.
Evet, aynı o şekilde. Ha, güzel hissettiriyor. Sanki az gaza basıp gidiyormuşsun gibi hissediyorsun.
Bunu sadece ben hissettim sanıyordum abi. Senin de hissetmen güzel oldu.
Yo, bizim, bizim işimiz bu. Sen dedin ya telefonda <laughs> abi senin işin bu diye.
Evet. <laughs>
Yani şey var gibi, pedal commander var gibi aslında. Pedalı biraz daha öne almış gibi gözüküyor. Güzel, kötü değil. Oo, çok tehlikeli. Frenleri nasıl? Sanki böyle her an kayacakmış gibi hissediyorum biliyor musun?
Evet. Ben de hissediyorum abi.
Değil mi? Yani hani şey pedal e, nasıl söyleyeyim, bir betonlaşıyor böyle frene basarken. Bir e, hissizleşiyor. Bak eziyorum, o bak. Şu kadarcık bir yer var, ondan sonra beton. Ondan sonra basman lazım.
Kayıyor zaten. İstiyorsan bir dene abi. Bas böyle kayıyor direkt.
Kayıyor değil mi? Evet.
Aha, tabii tabii.
Önde, önden gidiyor komple.
Direkt kayıyor.
Bir de lastiklerin aslına bakarsan hani dişleri falan var yani. Güzel.
Sıfır.
Çok eski bir lastik. Yani hatta sıfır mı? Sen mi taktırdın?
Sıfır sıfır. Yok, eski sahibinde. Zaten iki ay oldu alalı. Adam yeni takmıştı daha.
Ha. Motorun çok güzel ama ben sana söyleyeyim. Adamların dediği kadar var.
Ve sen dedin ki duman atıyor falan, duman yok abi.
Ya çoğu zaman atmıyor.
Evet mesela şu an gayet tertemiz. Bir de buna Shell'den mazot alacaksın böyle ince.
Hep Shell'den alıyorum.
Ha, aynen.
Başka hiçbir yerden almıyorum.
Ee, şey var. Ne diyorlar onlar? İnce mazotları var ya onların, biraz daha performanslı olanlar.
V-Power.
V-Power'lardan alacaksın.
Ondan alıyorum.
Ee, aynen öyle.
Özellikle söylüyorum koy diye.
Bu yani V-Power'lar özellikle yüksek kilometreli dizellerde hem motor sesini kesiyor hem de araç içinde böyle sürekli sanki şey kullanıyormuşsun gibi. Hani enjektör katkısı kullanıyormuşsun gibi etki yapıyor. Yavaş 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 yavaş. İçerisi şu an alev aldı abi. Biraz camı açalım. Perişan olduk değil mi? <laughs> C, C, C.
Vallahi abi. <laughs>
Vallahi cesur diyordum. Yemin ederim.
Arkada onu tahmin edemiyorum. Kadir azabıdır.
Yok yok. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Motor konusunda beğendim. Aslına bakarsan ben de böyle bir araba alsam ben de yazılım yaptırırım, onu söyleyeyim. Yani dumansız, soft bir yazılım yaptırırım ki ben akayım ya. Çünkü hız yapmak için aslında bu arabayı e, alırsın da bence hız arabası değil. Bana öyle geliyor. Mesela yüz, yüz elli yüz altmış bu arabayla sabit gidebiliyorsan ve hiç bayırda yormuyorsa bence bu araba mükemmel bir araba. Bana öyle hissettiriyor. Ha, bunun daha performanslı mesela iki sıfırları var. O versiyonları aldığında çok daha farklı hissettirir. O tamamen şey değişiyor. Süspansiyonları değişiyor. Her şey değişiyor.
İlanlarda bir tane var Ares. bir milyon lira.
Hmm. Değil mi işte yani o çok farklı. Bir de böyle sarı renkte falan oluyor genelde onlar. Ya bilmiyorum o baktığın hangi renkte ama siyah renkte.
Siyah. Bir tane var zaten ondan şu an ilanlarda.
Hmm. İşte onlar böyle harbiden şey yani yarış arabası. Megane'ın böyle tamamen özendiği, çünkü Megane'ın bir F bir yeteneği var sonuçta. F birden gelen bilgisi var. O araçlarını çok iyi yansıtıyor. Clio R S'lerde de bu geçerli. Ha, burada kesinlikle konforlu.
Daha konforlusuna bindim ya, o yüzden. Büyük ihtimalle.
Ha, bunun daha konforlusuna bindin, tamam.
Hı hı. Megane üçün daha konforlusuna bindim kesin.
Ama sen station kullandım diyorsun.
Evet, Station.
Tamam, o, evet doğru, ona yetişemez.
altmış yanak lastikleri vardı yani.
Tamam, bunda şimdi mesela bir yerden geçerken böyle e, vurma efekti yapıyor, vurma sesi yapıyor.
Yapıyor.
Ama bu çok doğal, e, biraz da sertlik olması lazım ki iyi hisset. Ama hani bunun yumuşak olduğunu nasıl anlarsın biliyor musun? Bak dur giderken bak frene basıyorum. Görüyor musun? Kafa öne basıyor.
Yığılıyor.
Evet yani bu araba yumuşak.
Yığılıyor ne?
Ben buna geçersem mesela direkt konforu hissederim. Yani şunu söyleyeyim. Mesela sakin kullanımda performans da mesela Scirocco ile arasında çok büyük bir fark yok. Bin benim arabaya dersin ki normal hani böyle akıtarak kullanmak istediğinde arabayı yaparsın ya bazen böyle keyfi. Ee, açıkçası aynı zevki alırsın. Aman aman böyle ya işte Scirocco'nun torku daha yüksek gibi hissettirmiyor. Çünkü dizelin bir torku var ya.
Hı.
Bu akıtma işinde güzel böyle ağır ağır sürme işinde e, çok güzel. Ama mesela bende şu güzellik var. Ben devir çevirince araba çıldırıyor. Yani e, devir yükselttiğinde, hızlandığında özellikle yüz seksen iki yüz arasını çok güzel tamamlayarak geçebiliyor. E, orada bir fark olur. Şehir içinde bu arabayı kullanacaksanız özellikle İstanbul şehir içinde bu araba çok basit bir şekilde kullanılabilir. O torkun verdiği rahatlıkla beraber keyfine bakarsınız. Şöyle küçük vites düşeyim.
Bak şu an aynaya bakıyorum. Normalde şu an arka tarafta böyle bir duman hüzmesi yukarı çıkması lazım.
Evet.
Ben bir de böyle biraz takıntılıyımdır. Hep dizel araçlarda izlerim arka tarafı. Hiçbir şey yok maşallah. Yani birisi... Bu arada Ege ne yapıyorsun? İçimize mi gireceksin?
Sınırlarına gelince spin attım bir kere. Bir kere spin atmışlığım var.
<laughs> Şaka yapıyorsun. Harbi mi?
Bariyerlerle buluşuyordum sanki.
Daha elli gün oldu. Nasıl attın spini ya?
İlk aldığım gün hem de. İlk aldığım günün akşamı.
Şaka yapıyorsun. Yani viraja girdin, dağıldı mı?
Viraja girmedim. E beşte.
Ha. E bir nasıl spin attın ya? Ha. <laughs> Haberlere falan düşmedi mi? <laughs>
Yok. O, elim ayağım titredi. Eve böyle elim titreyerek gittim. Çok kötüydü.
Peki düz, düzeldin. E, araba döndü, düzeldi mi?
Bütün ışıkları yaktı. E S P, M S P her şeyi yaktı.
E S P kurtaramadı seni.
Kurtaramadı. Bir şeyler yaptım o an. Allah'ıma dua ettim. Kurtardı beni.
Arkadaşlar şöyle yeşillik alanına duralım. Maalesef arabamızın klimasında bir sorun olduğu için şu anda kullanamıyoruz ve arabanın içinde haşlandık. Sürmesi beklediğimden keyifli ama. Ben keyif almayacağım diye düşünüyordum başta çünkü vitesten dolayı beni çok rahatsız ediyordum. Mesela üçe geçerken çok güzel geçiyor, sıkıntı yok. Ha, bir iki biraz e, yorucu böyle. biri zaten çok kısa. Yani bir vites var yok arasında bir şey. Zaten büyük ihtimal bu vites e, standart bir işte Clio'yla ya da bir Megane'la aynıdır diye düşünüyorum. Ekstra bir farklılık olduğunu zannetmiyorum. Şöyle gölgede biraz duralım da en azından serinleyelim ya. Hem şurada yeşilliğin orada da bir kalkış yapalım. Az bir şey de olsa. Arkadaşlar şöyle bir kalkışımız yapalım. Arka taraf sakinken. Ama dip gaz yapmayacağım ya.
Şeyi kapat istiyorsan abi.
Şey E S P'mizi kapatalım. E S P sol taraftan kapanıyor. Evet, antipatinaj devre dışı.
Evet.
Ee, hani dip gaz yapıp arabayı da yormak istemiyorum. Çünkü iki yüz seksen binde gerek yok. Sakin sakin basacağım. C C'yi gönderelim. Evet, C C. Şöyle bir kalkalım bakalım. Normalde biraz daha devir çevirebiliriz. Bak gayet güzel. Ben hiç zorlamadım bu arada. Yani devir çevirmedim. üç bin, üç bin beş yüzde attım. Normalde dört bin beş yüze kadar bu arabada çevirmen lazım ki doldura doldura git. Hiç sorun yok. Ee, ya yazılımsız kullanıyorsanız bence üzebilir. Yani normalde ben yazılımsızlarını da kullandım. Tamam, biraz canlı motorlar. Bazı motorlar var mesela dizelleri tamamen ölü. Böyle şimdi biraz da tabii modelden dolayı da iki bin dokuz olduğu için de çok fazla böyle emisyonlar tam üst seviyelerde değil. Bu motorun tabii üst yeni seviyelerinde biraz daha böyle gaz pedalını öldürüyorlar. İyice eco mod gibi yapıyorlar. Ama burada gaz pedalı bildiğin spor mod gaz pedalı gibi. Bunun direksiyonu da sert bu arada. Ama nasıl bir sertlik var biliyor musun? Mesela bak şu kadar, bu kadar bir yumuşaklık var. Sonrasında sertlik başlıyor. Yani bildiğin arkada bir yay var da e, Öyle öylesine bir sertleştiriyor direksiyonu, öyle hissediyorum.
Belli bir yerden sonra müsaade etmiyor.
Evet, yani şey yok. Hissiyat öyle çok fazla yok. Zaten sen de hissiyat almamışsındır bence.
Hı hı.
Bilmiyorum, öyle çok yolu hissedemiyorsun.
Direksiyon hissiyatı yok.
Alt devirlerdeki torku cidden çok sağlam. Yani bu arabayı zaten böyle eğer ki gezmek için ağır ağır böyle tatile gideceksiniz, yakıt konusunda bu sayede hiçbir şey yakmazsınız. Alt devirlerde tıkır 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 gidersiniz. Şundan bahsedelim sizlere. Bu araç iki bin devirde yüz kilometre civarında hızlarda gidiyor. yüz yirmi gördüğünüz iki bin beş yüze yakın oluyor. Tabii şu anda maalesef yolda müsaade etmediği için o hızları göremiyoruz. Megane üçlerden memnun musunuz? Ne gibi sorunlar yaşadınız, kronik yaşadınız? Sen herhangi bir masraf yapmadın, yağını değiştirdin sadece değil mi?
Ya bunlarda kronik şey var abi.
Yani.
Bir öncekinden de biliyorum.
Tamam.
Motor kulağı çok çabuk yıpranıyor. Kasaya sarsıntı vermeye başlıyor.
Hmm.
Ama onu bir değiştirdim mi tamam bitiyor daha iş.
O basit şeylerden biri o.
Hı hı.
Çünkü dizel motor olunca ilk çalışmada sarsıntı çalıştığı için kulaklarının da ömrünü kısaltıyor.
Kornam çalışmıyor. <laughs> Evet.
Harbi mi canım? <laughs> Aman çok sıkıntı bu. Bizim buralarda çok lazım bu. Ee, başka bir kroniği öyle bir beş dizelde ne vardı bir beş dizelde? Çok fazla bir beş dizelin kroniği yok galiba değil mi?
Yok, bir beş dizel sorunsuz bir motor genel olarak.
Yani. Hmm.
İç kısımlarda hani şey olur.
Evet, trimler zayıf biraz daha.
Trimler.
O, o çok normal. Biliyor musun?
Megane ikiler gerçekten Renault'un çok özendiği bir araba.
Bir de onların kupelerini çok seviyorlar. iki sıfır motor varmış onlarda. Ee, iki sıfır benzinli, evet, böyle bir övüyorlar o motorları ekstra.
Canavar. Evet evet. R S motor. Yani çok farklı bir şey o.
Değil mi? O performans atmosferik olmasına rağmen iyi performans aldığı söyleniyor.
Arkadaşımın abisinde var. Megane bir e, kupe. Onları biliyorsundur abi.
Hı hı.
Sedan, kup, hani sedan tarzı bir kup.
Tamam, ha.
Hatchback gibi değil. Ya o da iki bin motor R S bir araba, sayılı var Türkiye'de zaten. İlanlarda falan da sayılı var. Bir ara ona bindim.
Hı hı.
Turbo falan yok. Atmosferik bir araba. Hani ayağını çekiyor böyle, basıyor ve ben o sırada kafam buraya çarpıyor.
Evet.
Her devirde deli gibi gidiyor.
Ya şimdi biz sürekli aslında bizim doğduğumuz çağdan dolayı güçlü atmosferik alamıyoruz. Yani sonuçta ne kadar hacim yükselirse fiyatlar o kadar yükseliyor. Ama öncelerde adamlar mesela iki bin beş yüz üç bin atmosferik araçlar kullanmışlar ve onun atmosferi, şimdi atmosferikte sürekli bir güç var. Yani o sürekli gücü hissediyorsun. Turboda ise anlık patlamalar, anlık hissiyatlar oluyor. Mesela iki bine kadar beklemen lazım bu arabada hızlanman için. Ama atmosferikte bin devirden itibaren seni götürüyor. Bir de üzerine devir çeviriyorsun, üst devirlerde de seni götürüyor. Bunu en rahat şeylerde görüyorsun işte. bir altı V T I'ler var. E, Honda Civic V T I'ler. Bak bir altı Honda Civic V T I benim Scirocco, Scirocco'da mesela yüz altmışlık. Aralarında en az on sene on beş sene vardır model olarak. O yılların teknolojisinin atmosferi öyle güzel yapmış ki benim arabama kapatlıyor, biliyor musun? Yani güzel geliştirilmiş motor. Yani ama biz atmosferi nerede gördük? Tofaş'ta gördük bir altı. E, Toros'ta gördük bir dört.
Sürmeyi onlarda öğrendim.
Ha, yani o yüzden e, bizim atmosferin tadını tam alamıyoruz. Aslında aldığında mükemmel tatlar veriyor dediğin gibi, senin anlattığın gibi. Böyle koltuğa yaslama hissiyatını alabiliyorsun. Arkadaşlar biz daha çok sohbet ederiz ama artık videoyu sonlandıralım. Şöyle Sapanca'nın biraz da biz kendimiz tadını çıkaralım. Umarım video güzel olmuştur. Yani ses olmuşsa kusura bakmayın. Arabanın içinde bir yanıyoruz, bir soğumaya çalışıyoruz. Bir şekilde kendimizi Dengelemeye çalıştık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence Megane alınabilecek bir araba. Tabii ki hani o arızaları ya da sağlamlığına göre araçlar değişir. Ona göre siz değerlendireceksiniz. Ha, ben burada iki yüz seksen bin kilometre bir araba kullanıyorum. Alt takımda bir sorun yok. E, motordan yana bir ses duymuyorum. Gayet her şey stabil bir şekilde çalışabiliyor bu araba için. Sizler de değerlendirip bakabilirsiniz. Umarım güzel bir video olmuştur. Megane bana bekleneni verdi. Aslına bakarsanız konforlu ve güzel gözüken bir araba. Kendinize dikkat edin. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.